Cam tüpün içine hava üflüyor.
Merhaba arkadaşlar, Peynir Gaming'e hoş geldiniz. Ben Can. Bugün mobil oyunların birinci bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz nerede tüm oyunları inceleyeceğiz arkadaşlar. FIFA'yı biliyorsunuz zaten. İlk önce Bouncy Beast'ten başlayalım.
Yolculuğu halledemiyor. Üfleme tüpü
Evet, açılırsa tabi arkadaşımız.
Şimdi işaretliyor. Başka bir bölümü ısıtıyor.
Açılmadan. Açıl. Arkadaşlar ilk önce karakterleri göstereyim. Böyle. Karakterler. Oyun harika oyun. Google Play ve Android'de var. Zaten gördüğünüz gibi Android işareti. Android.
Yere düşürdüm bak.
Ölelim. Sonra buradan geri tuşuna bakalım. Şöyle şuraya bakalım. Mert oynuyor bu oyunu arkadaşlar. Ben bu oyuna daha yeni başladım sayılır.
İyice yumuşadığını görebiliyorum.
Allah.
Yapmaya hazır.
Eğer gıcık, ben biraz gıcık bir oyun arkadaşlar.
Yavaş yapabilirsin hadi. Ve ve evet.
Yeter yeter. Tamam yeter arkadaşlar. Tamam. Bir iki üç kere daha oynayacağım. Diğer oyunlara geçeceğim arkadaşlar.
Bu bölümünü soğuyup
Zamanımız kısıtlı. Evet. Bunu geçelim arkadaşlar. Şimdi Orbit'e gireceğiz. Orbit inanılmaz bir oyun arkadaşlar. İnanamazsınız. Yani inanılmaz harika bir güzel oyun. İnanılmaz bir şey arkadaşlar. Oynamanızı tavsiye ederim Orbit'i.
Olan başka bir tüp bekliyor. O toplar cıva kapanıyor.
Açılırsın inşallah. Bakayım video kaç dakika? Bir.
Çalışırsa
Daha yeni başladı zaten. Neyine bakayım. Arkadaşlar bu böyle beş tane uygulama göstereceğim size. Gösterebilirsem veya dört üç gibi. Arkadaşlar ilk önce en baştan başlayalım. Bir bölümün bu bölümün hepsini bitirmeye çalışacağım arkadaşlar. İşte oyunu gösteriyor. Böyle basın. Böyle arkadaşlar. Böyle bunları alıyorsunuz. Elmas harcı onlar arkadaşlar.
Tamamen temiz olması Nem ya da kir olmamalı.
Basın toplayın.
Sadece temiz ve kuru hava.
Evet. on tane bitirelim bakalım.
Şu ışığa bak. Elektrik ısıtarak içeride nem ya da kir kalmamasını sağlayacak.
Olmadı be.
Ne kadar ısıttığını nasıl anlayacak?
Ya.
Ama bilemiyorum. Kağıtlar. Kağıtlar hazır olduğunu anlıyor.
Ya.
Evet.
Tamam. Bunu da hepsini bitireceğim. Sonra diğer mobiline geçeceğim arkadaşlar. Bu, bu mobil oyunu bilmeyen varsa yuh diyeceğim. Hakikaten. Hepinizin oynadığı bir oyun. Yani oynayanınız, oynamayanınız yoktur.
Bunun hakkında demiyorum tabii arkadaşlar. Bunu bilmeyen bilmem kaç milyon kişi var. Ama güzel bir oyun yani. Sıkılmazsınız. Ben bile sıkılmıyorsam yani sıkılmazsınız siz de. Ben her şeyden sıkılırım genellikle. Arkadaşlar <clears throat> daha demin FIFA'yı çektiğim için tablet bayağı bir kasıyor. O otuz dakika olmuştu. O video yeter ya. Sıkıldım. Sona geçelim. Çıkış zamanı. Arkadaşlar ayrıca e, şunu söylemeyi unuttum. Modsuz Survivor e, Minecraft nasıl oynanır olacak. Aynen öyle olacak diye hatırlıyorum. Tamam arkadaşlar, siz oyunu anladınız zaten. Oyunu yükler, oynarsınız. Şimdi arkadaşlar oyun diğer oyunumuza geçelim. Evet, diğer oyunlarımız Crazy Road. Hı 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 hı. En son öyle arkadaşlar. elli altı tane karakterim var arkadaşlar. Doğru duydunuz. elli altı. En azından Crazy Road'da kasmıyor. Rekorumu görürsünüz birazdan. Biraz düşük. yüz yirmi üç. elli altı tane karakterim var ama. Allah'ım oradan nasıl geçeyim ben şimdi ya? Ağlama. Lamanın en sevdiğim özelliğini anlamışsınızdır. Arkada bir koyun var. Hı. İzleyelim bakalım. Little Kingdoms. Ya hep reklam. Ama bu sefer iyi bir iş. Zaten bu oyunları hepiniz biliyorsunuz Crazy Road'u. Arkadaşlar dünyada ilk elinin içindeyim adı kırk dokuz. Böyle şey. Evet, iki üç kere daha oynayacağım. Bırakacağım bunu da. Bu bunu saymıyoruz tabii ki de arkadaşlar. Bunun evi miydi bunun adı neydi bu kuşun? Eve, eve, evi. Öyle bir şeydi. Ezil sen ezil bana ne. Evet arkadaşlar, bunu da geçelim. Arka.
Ne şekilsin oğlum sen. Evet. Gösterdim zaten. Şimdi arkadaşlar. Bum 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 bum. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Başlayalım. Arkadaşlar Minecraft'ın serisi olacak. Ayrıca bunu da söyleyelim. Minecraft serisi birazdan gelir. Bu videoyu çektikten bir on on beş dakika tableti şarja koyacağım. Şarjı az. Ondan sonra işte bir şeyler. Bir minik şey yapalım kulübe. Kulübe diyorum, bahçe. Böyle böyle böyle. Bir yapı yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, mobil oyunlar işte. Mobil. Bu kadar oluyor. Arkadaşlar isterseniz bu videoda nasıl video çekileceğini de göstereyim size. Çünkü mobil oyunlar bitti. Çok kısa sürede. Arkadaşlar Google Play'e giriyoruz. Giriyoruz arkadaşlar Google Play'e. Sonra şuraya arama kısmına Mobizen, Mobizen yazıyoruz. En baştaki böyle gördüğünüz zaten. En başta Mobizen Your Android and V R yazıyor. Ona tıklıyoruz arkadaşlar. Sonra onu yüklüyorsunuz. Açın diyorsunuz. Burada videolarınız çıkıyor. İşte o en başta otuz dakikalık olan benim FIFA'ydı. Şimdi e, çekiyorum. Sizde, sizde böyle şeyler çıkmayacak. E-mail'ınızı falan isteyecek. Şey yapacaksınız. Onları zaten YouTube'dan bakıp izleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar böyle. Evet arkadaşlar bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Dermişim tabii ki de gelmedik. Bunu oynayalım.
Birazdan bileceğiz. Da oynamayalım bak. Kararım değil. Evet arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ben Can, yine adımı söylüyorum. Ve mobil oyunların ilk videosuna daha beraberdik. Bitti. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve sizin de görüşünüzü almak için yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.